Ayşegül, bir misafirim var.
Of ya of, ben bu çocuktan kurtulamayacak mıyım? Selim?
Ayşegül?
Selim, ne işin var senin burada? Bir şey mi oldu?
Yanlış bir zamanda mı geldim yoksa?
Yo hayır, yanlış zamanda gelmedin de bir şey mi oldu? Merak ettim sadece.
Kafama takıldığı için bir türlü rahat etmedi.
Hı.
Ayşegül kimdi o çocuk?
O mu? Ee, hiç. Anlatırım bir gün. Ee, <laughs> bu arada ders notları için gerçekten çok teşekkür ederim.
Ayşegül, bir gün anlatma, bugün anlat.
Ya aslında çok komik bir hikayesi var. Ya anlatsam çok gülersin. Ha bu muymuş falan yaparsın.
Anlat da o zaman hep beraber gülelim.
O çiçekleri getiren çocuk var ya. Halamlar var ya.
Hı.
Halamların arkadaşının oğlu. <laughs> Ya.
Bu mu çok komik hikaye?
<laughs> Evet. Ya aslında çok komik de ben anlatamadım. O yüzden şu an sana komik gelmiyor.
Ayşegül, niye benden bir şey saklıyormuşsun hissine kapılıyorum sence?
Ya şu anda anlatamam. Bana biraz zaman ver.
Niye anlatamazsın?
Çünkü... Çünkü şu an olay yargıda. Yani olay yargıya intikal etmiş durumda. E biliyorsun böyle olunca anlatamıyorsun.
Ayşegül, ben birbirimizden hiçbir şey saklamadığımızı düşünüyordum. Saklıyor muyuz sence?
Hayır.
O zaman şimdi neler oluyor söyler misin?
Anlatamam Selim.
Ben gidiyorum Ayşegül.
Ya Selim dur! Selim! Ya inşallah iyi haberdir. İnşallah iyi haberdir. Daima kalbimdesin. on sekizimi bitireceğim günü iple çekiyorum Can. Of. Ya okumayacağım işte. Bundan sonra gönderdiğin hiçbir kartı okumayacağım Can.
Ey! Ne yapıyorsun kızım, manyak mısın? Ben burada senin kurtuluşun için bir yol bulmuşum. Sen zarfı yırtıyorsun.
Kurtuluşum mu?
Ayşegül, bir açık buldum.
Mevzuatta mı?
Hayır kızım, tabiatta.
Ne?
İnsan tabiatında. Ya böyle aval aval bakarsın işte. Bak Ayşegül, sana bir hayat dersi kızım. Hiçbir anlaşma, sözleşme, imza, İnsan duygularıyla ters düştüğü sürece geçerli değildir. Önemli olan insanın duygularıdır. Sen istersen beşik kertmesi ol. Eğer başkasını sevdiysen, herkese bunu kabullenmek düşer yavrum. Sevenleri ayırmamak lazım.
De ya bunun benimle ne alakası var?
E bu sözleşmenin geçerliliğini kaybetmesinin bir tek yolu var kızım. O da bu çocuğu başkasını sevdiğine inandırman.
Eğer buna inanırsa zaten kendiliğinden sözleşmeyi yırtacaktır.
Yani yapmam gereken Can Bulaşık denen o çocuğu karşıma alıp başkasını sevdiğimi söylemek.
Sadece söylemek değil, inandırmak. Sadece ve sadece ona inanırsa bu anlaşmayı yırtar.
Ya yırtmazsa?
Eğer inanırsa yırtar.
Biliyor musun Ayşegül? Bugün benim hayatımın bir dönüm noktası. Beni ilk defa arayıp davet ettin. Ne kadar mutluyum anlatamam.
Yapma ya.
Yaptım bile. Ee, neymiş bana söyleyeceğin çok önemli şey? Yoksa düğün yerine mi karar verdin?
Can,
Efendim?
ben...
Evet.
E, ben seninle evlenemem. Çünkü ben bir başkasını seviyorum. Oh, söyledim rahatladım. Can? Can?
İnanmıyorum.
Ne?
Bana şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır çok ciddiyim. Yapmıyorum.
Hadi hadi şaka bunların hepsi.
Hayır Can, şaka falan değil.
Ya inanmıyorum.
İnan ki. Can, gerçekten bir başkasını seviyorum. Yani seni inandırmak için ne yapmam lazım? Lütfen söyle bana.
Tamam. Bir tek şey yaparsan inanırım.
Heh, tamam söyle. Emin ol hepsini yapacağım.
O sevdiğin çocuğu yanına alacaksın.
Hı.
Karşıma geçeceksin. Elini tutacaksın. Gözlerinin içine bakıp seni seviyorum diyeceksin. Ve de bütün bunları yaparken çocuk hiçbir şekilde herhangi bir sihirin etkisi altında olmayacak.
Ne?
Eğer bunu yaparsan inanırım. Yoksa gördüğün gibi yarın nişan yüzüklerini takıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.